Hadi bakalım. Şimdi, şimdi Cumhuriyet dönemi romanı deyince artık dille ilgili herhangi bir problemimiz yok. Yani dil oldukça sade. Yani konuşma, nasıl insanlar konuşuyorsa konuştuğu aynı özelliği dile yansıtıyor. Yani artık siz Cumhuriyet'le ilgili bir soru sorduğunuzda dil yalın, anlaşılır demezse o yanlış olur. Yani Cumhuriyet döneminde hangi dönem olursa olsun dil mutlaka yalın, açık, duru ve halkın anlayacağı düzeydedir. Yani bütün romanlarda budur. Artık dille ilgili herhangi bir problem kalmamış. Dilin e, ağırlaşması, sözcüklerin, yabancı sözcüklerin kullanılması gibi herhangi bir problem ortada yok. Bunu bilmemiz lazım. Evet, sanatçılar Anadolu'ya yönelmişler. Hemen hemen hepsi, bütün sanatçılar. Artık Anadolu'nun her köşesi bucak bucak edebiyata girmiş. Yani sadece İstanbul'la sınırlı bir edebiyat yoktur Cumhuriyet'te. Yani servet fünuncuların yaptığı gibi, tanzimatçıların yaptığı gibi, fecraticilerin yaptığı gibi edebiyatı sadece bir şehirle sınırlamamışlar. Bütün ülkeyi edebiyatın sınırları içine almışlar. Her yerden, her kişiden, her insandan, her tabaka insan romanın içine yerleşmiş. Bu da yine e, Cumhuriyet dönemi romanlarının önemli özelliklerinden birisidir. Anadolu ve Anadolu insanın sorunları roman ve hikayelerde işlenmiş. Evet, yine e, önemli özelliklerinden bir tanesi köylülerin e, ağalarla mücadelesi, işçilerin patronlarla mücadelesi, savaş yıllarında köylülerin, e, şehirlilerin problemleri, yani halkın güncel yaşadığı ne kadar problem, sorun, sıkıntı varsa aynısı romana yansıtılmış. Romanlarla gerçekler anlatılmış. Yani biz aslında Cumhuriyet döneminde yazılmış o ilk romanlara bakarak Cumhuriyet döneminin genel bir resmini çizebiliriz. Çünkü yaşam olduğu gibi anlatılmış. Bu da bize şunu verir, realizmi verir işte. Realist eserlerde yaşanan olaylar, gerçekler olduğu gibi esere yansıtılır. Bu dönemin romanlarında da biz halkın çektiği sıkıntıların aynısını romanda da görüyoruz. Yani romanlar oldukça gerçekçi bir anlayışla, realist bir anlayışla yazılmış. O zaman Cumhuriyet döneminde bir romandan söz ediyorsak orada en önemli akım realist akımdır. Realizm. Bu da yine bizim için önemli özelliklerinden bir tanesidir. Cumhuriyet dönemi romanlarının yüzde doksanı realizm akımı ya da bunun biraz daha ileriye götürülmüş hali naturalizm vardır. Naturalizm, tamam mı?
Naturalizm. Demek ki bu akımların e, Cumhuriyet döneminde önemli iki akım. Özellikle ilk dönemlerde Kurtuluş Savaşı milli mücadele yıllarıyla ilgili eser verilmiş. Bu da önemlidir. Cumhuriyet'in ilk dönemi Kurtuluş Savaşı'dır, milli mücadele dönemidir ve yazarların çoğu da toplumun en önemli olayı olan bu Kurtuluş Savaşı'nı, milli mücadeleyi romanlarına, eserlerine yansıtmalarından doğal bir şey olamaz. Şimdi siz bakın, şu an biz dünya neyle uğraşıyor? İşte bir virüsle uğraşıyor. Bakın bu virüs geçtikten sonra bütün neredeyse diziler, filmler, romanlar bu, bu virüs üzerine olacaktır. Çünkü toplum neyle içli dışlıysa roman eser sanatçı da onu yazar. Sanatçı hiçbir zaman toplumdan bağımsız olamaz. İşte bu dönemin romancıları da toplumla içli dışlı oldukları için eserlerinde Kurtuluş Savaşı'nı, milli mücadeleyi arkadaşlar sıklıkla işlemişler. Atatürk ilke ve inkılapları eserler aracılığıyla benimsetilmeye çalışılmış. Evet, bu da çok önemlidir. Eğer bir toplumda bir yenilik yapacaksak o yeniliğin baş mimarlarından bir tanesi de sanatçılardır. İşte sanatçılar Atatürk'ün devletçilik, halkçılık, inkılapçılık gibi e, o e, yasalarını eserlerine çok iyi işlemişler. İnsanlara en doğru bir şekilde romanlarıyla anlatmışlar. Cumhuriyet dönemi romanlarıyla Milli Edebiyat dönemi romanları arasındaki en büyük e, farklılık da Atatürk ilke ve inkılapların eserler aracılığıyla benimsetilmeye çalışılmasıdır. Evet, bu da yine önemli bir özelliktir. Hikaye ve romanlarda daha çok realizm akımının etkisi görülür ki söyledik burada. Bu akım bizim için önemli. Çok farklı roman anlayışları ortaya çıkmıştır. Biz de dört farklı roman anlayışıyla roman konusunu bitireceğiz. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler diyeceğiz. Toplumcu gerçekçiler diyeceğiz ki önemli. Bireyin iç dünyasını esas alan romancılar diyeceğiz. Bir de modernizm ve postmodernizmi esas alan romancılar diyeceğiz. Ve roman konusunu Cumhuriyet döneminde dört farklı dalda ele alacağız ve romanı bitireceğiz. Evet, şimdi bunlardan ilkine başlıyoruz. Milli ve dini duyarlılıkları yansıtan yazarlar ve eserleri. Şimdi Cumhuriyet döneminde milli ve dini duyarlılığı yansıtan roman dendiği zaman arkadaşlar aklımıza şu gelecek, milli edebiyat gelecek. Yani milli edebiyatın sanatçıları aynı zamanda Cumhuriyet'in ilk yıllarında da burada da eser vermiş. Yani kimler? Bakın milli edebiyat da demek ki biz e, dershane açıkken gördüğümüz o milli edebiyat, yani milli edebiyat sanatçılarının hepsini burada da göreceğiz. Milli edebiyatın özelliklerine çalıştıysanız, romancılarına çalıştıysanız, Cumhuriyet döneminin bu ilk konusu da direkt bunlarla ilgili. Kimler var? Mesela Yakup Kadri hem Milli Edebiyat'ta hem Cumhuriyet'in bu grubunda. Reşat Nuri hem Milli Edebiyat'ta hem burada. Bakın Refik Halit Karay hem Cumhuriyet'in ilk döneminde hem burada karşımıza çıkacak. Bizim için önemli. Halide Edip, yine Aka Gündüz, bakın Aka Gündüz, yine bu dönemin önemli yazarları. Kim yok burada? Sadece iki kişiyi biz Milli Edebiyat'tan göremeyiz. Bak bu da soru olarak gelir. Birisi Ömer Seyfettin. Seyfettin. Çünkü Ömer Seyfettin bin dokuz yüz yirmi yılında ölmüştür. Diğeri de Ziya Gökalp. Ziya Gökalp. Gökalp. Evet, Ziya Gökalp de bin dokuz yüz on yedi yılında ölmüştür. İşte bu ikisi hariç, yani Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp hariç, tamam, bunlar hariç, diğer bütün milli edebiyat sanatçıları Cumhuriyet dönemi kurulduğu andan itibaren milli edebiyat döneminde de eser vermiş ve Cumhuriyet'in ilk kısmına milli ve dini duyarlılığı yansıtan yazarlar denmesinin en büyük nedeni de milli edebiyatçıların burada da yazmaya devam etmeleridir. Tamam, bu kısım bizim için çok ama çok önemlidir arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde milli ve dini duyarlılığı yansıtan hikaye ve romanlarda, milli edebiyat dönemi roman ve hikayeleri arasında Anadolu coğrafyasını, halkını anlatma bakımından bir ortaklık olmakla birlikte Atatürk ilke ve inkılaplarını konu edinme, ki en büyük farklılık da burada başlıyor işte. Atatürk ilke ve inkılaplarını konu edinme, savaş sonrası hayatı da anlatma bakımından farklılık var. Bunun dışında bütün özellikleri milli edebiyatla aynıdır arkadaşlar. Cumhuriyet dönemindeki milli ve dini duyarlılığı yansıtan romanla milli edebiyat romanı arasındaki en büyük fark Atatürk ilke ve inkılaplarını konu edinme. Resmi gelmiyor arkadaşlar. Evet, sıkıntı yok herhalde. Tamam. İkinci maddemiz önemli. Roman ve hikayelerde toplumsal ve kültürel farklılıklar, ülke ve toplum sorunları, bakın bunlar önemli. Kurtuluş Savaşı, eski yeni çatışması, köy ve kasaba insanının çelişkileri, tarihi konular, batıl inançlar, hurafeler, yanlış batılaşma konuları ağırlıklı işlenmiş ki bu aynı konuları biz nerede de görüyoruz? Milli Edebiyat'ta da yine aynısını görüyoruz. Toplumsal faydayı esas alan eserler yazılmış. Kimi eserlerde de Dini duyarlılıklar ön plana çıkmış. Şimdi geldik bunlardan önemli sanatçıları yine buradan göreceğiz. Şimdi Hüseyin Nihal Atsız, Cumhuriyet döneminin Türkçülük, milliyetçilik ve Turancılık düşüncelerini zirveye taşımış ismidir. Her sanatçının ben size anahtar kelimelerini vereceğim. Bu anahtar kelimelerle biz bu sanatçılardan gelecek bütün soruları çok rahat bir şekilde yaparız. İşte Hüseyin Nihal Atsız'ın da anahtar kelimeleri arkadaşlar. Şurada şimdi altını çizeceğim bu kısımlardır. Bunları mutlaka bilmemiz lazım. Türkçülük, Turancılık, milliyetçilik. Cumhuriyet döneminde Türkçülüğü, Turancılığı, milliyetçiliği zirveye taşıyan kişi Hüseyin Nihal Atsız'dır. O zaman bu kavramlar Hüseyin Nihal Atsız'ın birinci anahtar kelimesi. En büyük Türkçü, en büyük Turancı, en büyük milliyetçi, en büyük ırkçı yazarımız kimdir dediğinde Hüseyin Nihal Atsız gelir. Başta bunu iyi bilmeniz lazım. Bu onun anahtar kelimesi. İkincisi, romanlarının çoğunda Göktürk dönemini anlattığı için bir soruda eğer Göktürk dönemi ifadesini görüyorsanız o sorunun cevabı Hüseyin Nihal Atsız'dan başkası olamaz. O zaman ikinci anahtar kelimesi de budur arkadaşlar. Göktürk dönemi. Tamam, bak iki tane büyük anahtar kısmı oldu. İkincisi, abi sorabilirsin.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Ee, bu başı mı Cumhuriyet döneminin?
Evet, daha yeni girdik. Evet, Cumhuriyet dönemi romanı. Milli ve dini duyarlılığı yansıtan roman. Bu da ilk sanatçımızı görüyoruz. Tamam mı? Yeni başladık. Cumhuriyet dönemi romanın başı. Evet, şimdi geldik Göktürk dönemi dedik. İkincisi, Göktürk dönemini anlattığına göre Hüseyin Nihal Atsız tarihi bir romancısıdır. O zaman bu da bizim için önemli. İkinci anahtar kelime tarihi romancı. Bak bunlar, bunları mutlaka bilirseniz, bakın Hüseyin Nihal Atsız'da tarihi romancı, Göktürk dönemini anlatır, Türkçü, Turancı, milliyetçi bir romancı dersiniz, özelliğini biçirirsiniz. Öbür özellikleri bizi ilgilendirmiyor. Şimdi geldik dört tane de önemli romanını bilmemiz gerekiyor. Romanlarının içeriğini bilmenize gerek yok. Sadece dördünün isimlerini bileceğiz. Bir, kendi hayatından izler taşıdığı şu Ruh Adam adlı otobiyografik romanını otobiyografik olarak bilmemiz gerekiyor. Bir de şu altta en başarılı olan dört romanını, Bozkurtların Ölümü, Bozkurtların Dirilişi ve Deli Kurt adlı bu üç romanı, bir de kendi hayatından izler taşıyan Ruh Adam romanını bilirsek, Hüseyin Nihal Atsız'dan gelecek bütün soruları çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Hüseyin Nihal Atsız bu. Sadece dediğim anahtar kelimelerle çalışacaksınız ve sadece dediğim eserleri öğrenirseniz soru bankalardan da göreceksiniz ki gelebilecek bütün soruları çok rahat bir şekilde yapacaksınız.
Peki. Geldik Aka Gündüz'e. Şimdi Aka Gündüz'ü biz Milli Edebiyat döneminde de vermiştik. Yine burada tekrar etmekte büyük fayda var. Şimdi Aka Gündüz asıl adı Hüseyin Avni demiştik. Ömer Seyfettin'in etkisiyle önce Aruz'da yazarken, şiir yazarken sonra Ömer Seyfettin'in etkisiyle heceye yöneliyor. Şiir yazıyor. Bunu Bozgun diye bir kitabında topluyor. Ama daha sonra şiirde ilerlemeyeceğini anlayınca romana geçiyor. Bu Cumhuriyet döneminin popüler romancısıdır. Bir kere bu popüler roman ifadesini bilmeniz lazım. Popüler, popüler romancı. Popüler romancı şu demektir. Ee, çok okunan, edebi değere çok dikkat etmeyen, halkın okuma alışkanlığını arttırmak için yazılan roman demektir. Bunun ilkini de biz de e, Beykozlu bir romancı olan Ahmet Mithat Efendi yapmıştı.
Ahmet.
İşte Ahmet Mithat Efendi'nden sonra Hüseyin Rahmi'yi görüyoruz. Sonra da Milli Edebiyat döneminde o popüler romancı olarak Aka Gündüz'ü görmüş oluyoruz. O zaman bu popüler romancı olduğunu bilmemiz lazım. Popüler romancılar karakterlerini gerçek hayattan, çevrelerinden seçerler. İşte bu Ahmet Mithat'ta da böyledir. Hüseyin Rahmi'de de böyledir. Aka Gündüz'de de böyledir. Bakın romanlarının konularını gerçek hayattan almış, kahramanlarını kendi çevrelerinden seçmişlerdir ki o gerçekçiliği yansıtabilmek için, doğallığı yansıtabilmek için, insanların içinden karakterleri vererek eserlerin daha çok okunmasını sağlamak için popüler romancılar buna başvurur. Şimdi Aka Gündüz'ün demek ki birinci anahtar kelimesi bir popüler romancı olması, Ömer Seyfettin'in etkisiyle aruzdan heceye kayması, bu da bizim için önemli. Bazen sorularda böyle çıkar. Servet-i Fünun döneminde der. Sonra da popüler romana yönelmesi. Şimdi e, Aka Gündüz deyince onun başyapıtı arkadaşlar şu Dikmen Yıldızı'dır. Yani Aka Gündüz'den hiçbir şey bilmeseniz bile, sadece şu Dikmen Yıldızı'nı bilmeniz bile o yazar için büyük bir e, arkadaşlar bilgidir. Çünkü Aka Gündüz'ün kült dediğimiz başyapıtı bu Dikmen Yıldızı'dır. Bu yazar sorulacaksa yüzde doksan o sorunun içinde bu Dikmen Yıldızı ismi geçer. O zaman bu romanı çok önemlidir. Defalarca filme aktarılmıştır, dizisi yapılmıştır. Aka Gündüz'ü Aka Gündüz yapan eser işte bu Dikmen Yıldızı. O zaman bizim en başta Aka Gündüz'de eser olarak bileceksek mutlaka bu Dikmen Yıldızı zihnimize iyi kodlamamız gerekiyor. Bunun bir Kurtuluş Savaşı romanı olduğunu bileceğiz. Kurtuluş Savaşı romanı. Demek ki Dikmen Yıldızı bir Kurtuluş Savaşı romanıymış, bunu bileceğiz. Roman İzmir'in Yunanlılar tarafından işgali üzerine e, şekillenmiş bir romandır. Ve romanın baş kahramanı zaten eserin isminde var. Adı Yıldız. Bir de Yıldız'ın sevdiği hem bir Kurtuluş Savaşı bir tarihi romandır. Mutlaka bakın adında kurtuluş ifadesi geçen romanlara çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Kurtuluş Savaşı romanları sınavlarda en çok sorulan romanlardır. Eğer bir romanda Kurtuluş Savaşı romanı Türkçü roman ifadesini kullanıyorsam o romanın o romanın sınavda çıkma ihtimali diğerlerinden daha yüksektir. Bunu da özellikle vurguluyorum. Demek ki Dikmen Yıldızı bir Kurtuluş Savaşı romanıymış. Romanın baş kahramanı birincisi kadın karakter olarak Yıldız, İkincisi de hava yüzbaşı, yüzbaşı bir askerdir zaten, Murat. Tamam. Demek ki roman hem bir aşk romanı, hem bir aşk romanı, hem de bir Kurtuluş Savaşı romanıdır. Bunu bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Romanın özeti verilirse Yüzbaşı Murat ismini oradan görürsünüz. Şimdi söyleyeceğim eserlerin de sadece ismini bileceğiz. Yani içeriklerini e, bilmesek de olur. Sadece ismini bileceğimiz Bir Şoförün Gizli Defteri, İki Süngü Arasında, Odun Kokusu, Tank Tango e, ve Yayla Kızı. Bir de buraya Kurbağacık diye bir eser ekliyoruz. Kurbağacık. Evet, işte bunlar Aka Gündüz'den bilinmesi gereken önemli romanlardır. Tiyatroları var. Çok önemli değil ama buradan söylemiş olayım. Videoyu sonra atacağım size. Beyaz Kahramanlar, e, yine Yarım Osman diye. Hikayeleri var. Türk Duygusu gibi ama onlar çok önemli değil. Bizim için önemli olan Aka Gündüz'den romandır. Çünkü bu adam bir romancıdır. Evet, işte Aka Gündüz denen budur. Bunları zihninize kodladıysanız zamanımız kaldığında soru çözeceğiz. Göreceğiz ki bu bilgilerle Aka Gündüz'le ilgili bütün soruları çok rahat bir şekilde yapacağız. Peki, Emine Işınsu Öksüz. Defalarca Ö S Y M tarafından sorulan, sorulma ihtimali de yüksek olan sanatçılardan bir tanesidir. İhmal etmeyeceksiniz. Emine Işınsu'yu ve annesini iyi çalışacağız. Hem annesi bir sanatçıdır, bir şairdir. Hem kuzeni Pınar Kür bir sanatçıdır. Hem de kendisi bir sanatçıdır. Yani bu aileyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Emine Işınsu Öksüz, soyadı da Öksüz. Şimdi annesi Halide Nusret Zorlutuna. O zaman burada hemen annesine de değinmiş olalım. Şairler kısmında da değineceğiz. Halide Nusret Zorlutuna dedim ve buna değiniyorum. Halide Nusret Zorlutuna, Emine Işınsu'nun annesi, Pınar Kürü'nün teyzesi olduğu için edebiyatımızda kendisine bir lakap verilmiştir. Yazarların anası. Bak, bir yazar daha burada eklemiş, işlemiş olduk. Yazarların anası. Lakabı budur. Sorularda genellikle bu ifadeyle karşılaşırız. on dokuz yaşında ilk romanını yazıyor, Küller. Demek ki bir aynı zamanda kızı gibi kendisi de romancıymış. Romanı. Yine Benim Küçük Dostlarım diye yüz temel eseri arasında yer alan, çokça okunan çok güzel bir anı kitabı yazıyor. Bunu bilmemiz lazım. Benim Küçük Dostlarım. Bunu bilirsek çok iyi olur. Bir tane de şiiri çok meşhurdur Halide Nusret Zorlutuna'nın Git Bahar. Evet, bu da şiiri. Burada kızıyla beraber annesini de bilmemizde arkadaşlar büyük bir fayda olduğunu düşünüyorum. Siz de lütfen bu e, Halide Nusret Zorlutuna'yı e, Emine Işınsu ile beraber çalışın. Burada onu söylemiş olduk. Demek ki annesiyle birlikte e, bir dergi çıkartıyorlar. Ayşe adlı yirmi sekiz sayı bir dergi çıkartıyorlar. En önemli eseri kendi hayatından izler taşıyan, başyapıtı, defalarca sınavda sorulan eseri şu Küçük Dünya'dır. Yani siz ne yapıp edin, Emine Işınsu'yu öğrenirken mutlaka ama mutlaka öğrenin ama bu Küçük Dünyam'la birlikte öğrenin. Çok önemlidir. Sorularının çoğunda bu küçük dünya ifadesi karşımıza çıkar. Duyarlı bir yazardır. Hem Türk tarihine hem de e, dış dünyadaki, Orta Asya'daki, Balkanlardaki Türklere karşı duyarlıdır. Eserlerinin çoğunu özellikle Yunanistan'da baskı gören, Bulgaristan'da baskı gören o Türklerin dramını romanlaştırmıştır. Bu yüzden de Türkiye dışı Türklerin dramlarını yansıtan romanlarıyla ön plana çıkmış. Romanlarının içeriğini bilmemize gerek var mı? Yok. Emine Işınsu'nun sadece romanlarının ismini bilmemiz gerekiyor. Başyapıtının Küçük Dünya olduğunu ve romanlarının çoğunda da Balkanlardaki ezilmiş Türkleri işlediğini bilmemiz Emine Işınsu'yla gelecek soruları rahat bir şekilde yapmamızı sağlayacaktır. Neleri bileceğiz? Mutlaka Küçük Dünya adlı eserini arkadaşlar iyi bilmemiz gerekiyor. Bu bizim için önemli bir eser. Demek ki Küçük Dünya'yı çizdim. Azap Toprakları daha önce iki defa sordular. Ak Toprakları iki defa sordular. Aynı eserin içindeydi. Tutsak üç tane eserinde yer aldı. Çok iyi bileceğiz. Sancı, Çiçekler Büyür ve Azap Topraklarında Bulgaristan'daki Türklerin eziyeti üzerine yoğunlaşır.
Cambaz'ı mutlaka bilmemiz gerekiyor. Atlı Karınca'yı ve Cumhuriyet Türküsü'nü Emine Işınsu'dan bilmemiz gerekiyor. Hacı Bektaş Veli'nin, Hacı Bayram-ı Veli'nin, ondan sonra Yunus Emre'nin hayatlarını da romanlaştırmış. Ama onun küt dediğimiz eser, eserleri bunlardır. Yani adımız gibi bilmemiz gereken eseri Küçük Dünya, Azap Toprakları, Ak Topraklar'dır. Ama bu altını böyle koyu renkle yazdığım, maviye boyadığım kısımları da bilmenizde büyük ama büyük fayda var. İşte burada annesinden de mutlaka bilmemiz gereken eserler. İşte buradaki Küller romanını, Benim Küçük Dünyam, Dostlarım diye anı kitabını ve Git Bahar şiirini bilmemizde Emine Işınsu'da büyük ama büyük fayda olduğunu arkadaşlar söylemiş olayım. Mustafa Necati Sepetçioğlu, bu da tarihi bir romancıdır. Aynı Hüseyin Nihal Atsız gibi. Hüseyin Nihal Atsız Göktürkler dönemini romanlaştırırken Mustafa Necati Sepetçioğlu Türklerin Malazgirt Savaşı ile Anadolu'ya girmesi ve Anadolu'nun tamamını fethetmesi dönemlerini romanlaştırır. Bu da yine arkadaşlar bizim için önemlidir. Bakın şurada Türk Devleti'nin kuruluşunu anlattığı tarihsel konulu romanlarıyla ünlenmiş. Demek ki bu adam da tarihi romancı. Tarihi romancı. Bu kısım bizim için önemli. Bunu bileceğiz. Tarihi romancı. Bunun bir beşlemesi var bizim için önemli olan. Malazgirt Savaşı ile Türklerin Anadolu'ya girmesi ve İstanbul'un tamamını fethetmesine kadar ki bir seri anlattığı, biz ona nehir roman dediğimiz şu seri kilit, anahtar, kapı, konak ve çatı bizim için arkadaşlar önemlidir. Bir de burada olmayan var ama o da çok nadir çıkar karşınıza. Çanakkale Savaşı'nı anlattı. Geldiler, gördüler ve döndüler diye üç seri halinde Çanakkale Savaşı'nı anlattığı geldiler, gördüler ve döndüler. Döndüler. Bunlar da Çanakkale Savaşı'nı anlattığı seri romanlarıdır. Burada da demek ki Çanakkale Savaşı anlatılır. Zaten isimleri de böyle ahenkli olarak gidiyor. Kilit, anahtar, kapı, konak, çatı. Yani bir e, konağın e, dış görünüşünü böyle romanlaştırmış gibi düşünün. Bir de Çanakkale Savaşı'nı geldiler, gördüler ve döndüler şeklinde anlatmış. Bunu bilmemiz Mustafa Necati Sepetçioğlu'yla ilgili gelebilecek soruları çok rahat bir şekilde yapmamızı arkadaşlar sağlayacaktır. Demek ki bu özellikler bizim için yeterlidir. Siz de bunları öğrenin. Bakın Mustafa Necati Sepetçioğlu'yla ilgili gelecek soruları nasıl rahat yapıyorsunuz, nasıl kolay yapıyorsunuz, buradan onu görürsünüz. Peki.
Geldik Bahaettin Özkişi'ye. Bahaettin Özkişi de sınavlarda çokça sorulan yazarlardan bir tanesidir. Milli Eğitim'in okunmasını tavsiye ettiği yüz temel eser vardır. İşte bu adamın bu Sokakta adlı bu romanı bu yüz temel eser arasından yer alır. Demek ki o zaman bu romanı bilmemiz lazım. Bu romanı bileceksek yazarını da mutlaka iyi bilmemiz gereken bir kişiliktir. Biz Ahmet Hamdi Tanpınar edebiyatımızın çok önemli bir yazarıdır. Sık sık onu işleyeceğiz ki iki bin on dokuz sorusu da şu Ahmet Hamdi Tanpınar sorusuydu. Biz de onun üzerinde zaten şiir kısmını anlatırken üzerinde iyi duracağız. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın öğrencisidir. Ahmet Hamdi Tanpınar İstanbul Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde yaşadığı dönemde profesördür. Ve Bahattin Özkişi için öğrencisi de şöyle der: on Sait Faik gücündedir. Sait Faik de edebiyatımızın en büyük hikayecilerinden birisidir. Demek ki çok önemli bir edebiyat araştırmacısı, edebiyat tarihçisi bu yazarı Sait Faik gibi çok güçlü bir yazara kıyaslıyor ve on Sait Faik gücünde diyor. O zaman büyük bir sanatçı olduğunu bize bu edebiyat tarihçimiz Bahattin Özkişi'yi gösteriyor. O zaman bizim için önemlidir. Bahattin Özkişi tasavvuf terbiyesi almış ki konumuz da zaten dini ve milli duyarlılığı yansıtan romancı olduğu için hem dini yönü hem de tasavvuf yönü olduğu için bu yazarda mutlaka Bahattin Özkişi'yi bir Ahmet Hamdi Tanpınar'ın öğrencisi olduğunu, tasavvuf terbiyesi aldığını, tasavvufçu bir romancı olduğunu bilmemiz lazım. Bizim için en önemli romanı da şudur. Bu bir cinayet romanıdır. Bunu bilmemiz gerekiyor özelliğiyle. Demek ki bir cinayet romanı ve bir fantastik unsurlar var. İçinde cinlerin, perilerin, perilerin yer aldığı bir romandır. Romanda herhangi bir karakterin ismi geçmez. Karakterler sadece unvanlarıyla verilir. İşte komiser ismi geçer. Sonra çocukluk arkadaşı geçer. Çocukluk arkadaşı, arkadaşı. İşte gibi isimler geçer. Yani normal ya da çocuk, çocukluk arkadaşı, komiser gibi kişilerin isimleri geçer. Gerçek isimleri yoktur. Bize şöyle der, bir cinayet romanıdır. Fantastik bir romandır. Cinler perilerin yer aldığı romandır. İşte onlar mesela baş kahramanı onlar diye geçiyor romanda. Onlar, komiser, çocukluk arkadaşı gibi sadece unvanların verildiği bir roman gördüğümüzde buna gideceğiz. Diğerlerinin isimlerini bilmemiz gerekiyor. Köse Kadı, Uçtaki Adam diye iki tane daha roman. Demek ki biz Bahattin Özkişi'den üç roman ismini bileceğiz. İki tane de öykü ismini bilmemiz gerekiyor. Göç Zamanı, Bir Çınar Vardı diye. Demek ki iki tane öykünün ismini, üç tane de romanının ismini bileceğiz. On Sait Faik gücünde diyen Ahmet Hamdi Tanpınar'ın öğrencisi olduğunu bileceğiz. Tasavvuf terbiyesiyle de yetiştiğini mutlaka Bahaettin Özkişi'den bilmemizde arkadaşlar büyük ama büyük bir fayda vardır. Bunu söylemiş olalım.
Şimdi Mithat Cemal Kuntay'da kaldık. Bir on dakika ara vereceğiz. Şu an e, saatime ben bakıyorum. Tam on iki otuz, on iki kırkta aynı I D adresiyle tekrar arkadaşlar sizleri derse bekliyorum. Tamam. Şimdi on dakika ara.